Suga çocuk gibi gerçek anlamda, onun bu masum ruhunun incinmemesini diliyorum. Burada olsaydı da ısırabilseydik keşke. O nasıl bir bakış, ben bile korktum buradan. Kıyamam ya, UFO mu oldun sen? Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Bu hareketine bitiyorum, çok tatlı.
아, 태형아, 너 진짜 소원 성취했잖아, 이 머리. 진짜 멋있는 것 같아. 단발까지 열심히 길러줘.
괜찮은 거야, 이거?
이걸 왜 하고 있는지 모르겠다.
그래요? 아. 네, 저는 이제.
Reis az yavaş gel. İyi ki normal değiliz. Videonun sonuna geldik. Yeni gelenler abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz minnoşlarım. Bir sonraki videoya dek hoşçakalın.